420 oy kullanılıyor. Ama 20 tanesi geçersiz. Geriye 400 oy kaldı. Esra 60, Salih 100 oy kullandı. Bunları biliyoruz. Geriye 240 oy kaldı. Ve bu 240 oydan Yaman 2 kat, Ebru ise 1 kat şeklinde oy alacak. Demek ki Yaman'ın oy sayısı 160, Ebru'nun oy sayısı 80 olacak. Bize yüzdelik olarak grafik istemiş. Şimdi oyların tamamı %100'dür ama geçerli oylar 400 tane, 400 oy. Burada geçerli oy diye bir soruda zaten. Kimle başlayalım mesela? Bakın oyla yüzdelik derece arasında bir 4'e bölünme oranı var. Mesela Ebru, Yaman, başka kim vardı? Esra ve Salih. Şöyle diyecek olursak Ebru'nun kaç oyu var? Hemen bakalım. 80 oy demişiz. 4'e böldüğümde %20 yapar. Yaman'ın 160 oyu vardı. Böldüğümde %40 yapacak. Esra'ya bakıyorum grafikten 64'e böldüğümde %15 yapacak. Salih'in ise 100'dü. 4'e böldüğümde %25 yapacak. Hemen şıklardan cevap bulmaya çalışalım. C şıkkına baktığımda Ebru'nun 20, Yaman'ın 40, Esra'nın 15, Salih'in 25 olduğunu görüyorum. O yüzden cevabım C şıkkı oluyor. 1440'ın 160 derecelik kısmını bulduğumuzda 640 kişi yapıyor. 1440'tan 640'ı çıkardığımda geriye 800 kişi ise erkek olarak kayıtlıymış. Şimdi erkekleri ve kadınları bulacağız. Şu an 800 erkek kayıtlı 2013 yılında, 2012 yılında. Kadın olarak da 640 kadın kayıtlı 2012 yılında. Bu arada burada verdiği 2017 arkadaşlar 2014 olacak. Yanlış yazılmış. Devam edecek olursak 2013 yılına geldiğimizde erkeklere bakalım önce. 250 erkek yeni başvuru yapıyor. Yani önce 1050 oluyor. Sonra 50 erkek kaydı siliniyor. Arkasından da 1000'e düşüyor. Yani son durumda 1000 var. 2014 yılına geldiğimizde ise 100 erkek daha başvuruyor. 1100 oluyor. 200 erkek kaydını sildiriyor. Geriye 900 kalıyor. Son durumda bu. Şimdi 2013 yılına bakalım kadınlara. Zaten 640 tane kadınımız vardı. 120 kadın yeni başvurdu. Ne oldu o zaman? 760 oldu. Ama 60 tanesi kaydını sildirdi. 700'e düştü. 2013 yılında son 700 aktif iş başvurusu yapan kadınımız var.
2014 yılına geldiğimizde sayımız 700'den önce 200 tane kadın başvuruyor. 900'e çıkıyor sayımız. 50 tanesi kaydını sildiriyor. 850'ye düşüyor. Şimdi şıklara baktığımda kişi sayısı 100, 100, 100, 100 diye yazılmış. O zaman hepsinden 2 tane 0 sileceğim. 10, 2 0 sileceğim. 7, 2 0 sileceğim. 9, 2 0 sileceğim. Silemiyorum. Virgül atıyorum. 8,5. Bunlara göre arayacağım. 2013 yılında 10 erkek, 7 kadın olmalı. Olmaz. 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 7, 10. 2013 yılı tutuyor. 2014'te 9'a 8,5, yani 8,5'a 9, 8,5'a 9, bu da tuttuğu için cevabım C şıkkı olacak diyeceğim.